Ben bakalım ee, bir tane rol çekeceğiz. Adını unuttum. Hemen söyleyip geliyorum. Bugün tatlı kız rolü oynayacağız. Yani kraliçe. Yani aile kurmaya çalışacağız diyelim. O zaman hikayemize geçelim. Karakterimi yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben size şimdi gel e, söylüyorum. Böyle hani herkes normal oynar ya, bir rıp kurar. Ama ben tek oynayacağım rıpta. Öyle. O zaman hemen karakterimi yapıp geliyorum. Çok sıkıldım ya. Ne yapsam? Çok sıkıldım. Ne yapsam acaba? Arkam da yok. Aslında arkam var da küstük. Dur bir sorayım. Şu rengi bir yapayım. Gidip sormalıyım madene. Bu arada arkadaşlar videoda olduğumu bilmiyor. Ya
I don't wanna.
bir saniye.